Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block City Wars oynuyoruz. Şimdi şey Şimdi yine her zamanki serverımıza girelim. Arkadaşlar, server önerilerinizi yazın. Ben de o serverlara gireyim. Evet, çünkü yorumlar benim için önemli. İzlenmeler de önemli. Bir de Mert, bir de Emre'nin bir tane kanalı var. Onu da abonelikler kısmında bulabilirsiniz. Tamam, şimdi savaş. Oğlum senin bilmem dinle altın miniksin varsa benim değil. Ben koşarak on kilometre. Aa, doğru. Evet, evet doğru. Araba kayıyor arkadaşlar. Otomatik ya. Artık başlayalım. Ben ben. Oh yes yes yes, tam istediğim. Oh my goodness me. Oh my, oh my goodness me. Şimdi oraya gidelim. Oğlum ben işi biliyorum. YouTuber'ım. Arabamı da mı aldın nasıl? Olamaz. Oha lan. Öf ya.
Evet. Az önce gördüğünüz gibi ne olduğunu. Oğlum ben şunu takip edeyim. Oh, oh yeah man. Adam şimdi beni kovalayacak. Ben onu kovalıyorum. Adam beni kovalayacak şimdi. Ben kaçırdım. Ne vardı orada? Oğlum. Değişti. Yani her şey olacak biliyorum. Olabilir. Taş çıkabilir. Her şey olabiliyor. İşte oyun. İşte online oyunların zevki çok bu. Hey, heyecanlı oynamak. Havada kal, havada. Havada. Ben de havada kalmaya uğraşıyorum. Helikopter alalım. Ama bu helikopterin eskiden, eskiden kim hali çok gerçekçiydi. Oha yo yo yes yes yes. Tam istediğim durum. Atla. Lan ben ne yapıyorum? Oğlum tam istediğim durum lan neyin? Olamaz. Şimdi şuraya muhtemelen orada mevzu çıkacak. Ben bayrağı alayım.
Evet, geldi bile. Oğlum gelsenize, bayrağı aldık. Evet, camın sesini de duyabilirsiniz. Ben, ben de mi ayrılayım? Evet, ben ayrıldım. Oha! Oha! No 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 no. No mother. No. No no cool back. Ah! Geberdim. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Havada öldüm. Kaçacağım derken havada öldüm. Bu da bizim araba. Geliyor geliyor. Oğlum az sonra mevzu çıkacak. Evet, geliyorlar. Mevzu mu? Dalacağım mı? Ha? Dalacağım mı? Uy! Ya üstümden atlayacaktım. Lan. Evet, hayır, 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 hayır. No, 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 no. Olamaz, olamaz abi. Her şey oluyor bu oyunda ya. Bu oyun çok güzel ya. Oyunu da hep ölüyorsunuz ama.
Tamam. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer kanalınız varsa kanalınızın ismini okumamı istiyorsanız oraya kanala oraya yazabilirsiniz ve Oğuzhan Kaçar.